Sayın Bakanım, değerli konuklar, bu Engürüllerin otuz birinci konseri. Dönem, tavır ya da isimleri itibariyle belirgin ve müşterek özellikleri olan iki veya daha fazla bestekarımızın eserlerinden terekküp eden bu akşamki yedinci konserimizde, az ama ihmal edilmesi mümkün olmayan önemli eserlerin sahibi bestekarlarımızın, topluluğumuzun icra etmekten, siz değerli müzikseverlerin de dinlemekten zevk alacağı bestelerini sunacağız bu akşam. İşte bu eserleri Eskimeyen Eskiler başlığında derledi değerli şefimiz. Bize, Engürülere de eskimeyen, eskitilemeyen bu eserlerin, dolayısıyla da bestekarlarının ne kadar eski ve değerli olduğunu sizlere aktarmak düştü. Salonu teşrif eden siz kıymetli konuklarımızı bu duyguyla ve sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz efendim. Konserimize geçmeden önce her zaman olduğu gibi konuşmalarını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Tanyol Çoruh'u mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, bir konserimizde daha sizlerle birlikte olmanın onurunu yaşıyoruz. Derneğim adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Musiki yolculuğuna Hacı Arif Bey özel konseriyle başlayan Terennüm topluluğumuz, bu yolculuğunu tam on altı yıldır tek ya da birden çok bestekarın ele alındığı bestekar temalı konserlerde klasik Türk müziği repertuarının en prestijli eserlerini seslendirmek suretiyle sürdürüyor. Bu akşamki konserimiz birden çok bestekarlı olanlardan. Bu bestekarların ortak özelliği ise bestelerinin az sayıda ama makamlarının en güzel örnekleri arasında gösterilen, yıllardır hatta asırlardır zevkle çalınıp söylenen eserler olması. Böylesine eskimeyen, eskitilemeyen değerleri görünce, keşke günümüz bestekarları da T R T repertuarında ne kadar çok şarkısı olduğuyla böbürlenme yerine, ciddi musiki programlarında süre alabilecek değerde eserler üretme anlayışına sahip olsaydı da, eser sayısı son çeyrek asırda on beş binlerden yirmi iki yirmi üç binlere tırmanmasaydı diye düşünmeden edemiyor insan.
Saygıdeğer şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'a, dejenerasyonun zirve yaptığı, tahammül edilmesi giderek zorlaşan yorum ve yorumcuların ne yazık ki rağbet gördüğü günümüzde, az önce sözünü ettiğim değerde eserlerden asla taviz vermeyen kararlılığı ve onları topluluğumuza ve diğer gönüllü amatörlere öğretmede gösterdiği sabır ve gayret için Türk müziğini sevenler ve yaşatmak isteyenler adına binlerce kez teşekkür ediyorum. Aynı hassasiyeti ve çabayı gösteren kaç şef kaldı camiada bilemiyorum ama Tanrı hepsine güç ve uzun ömür versin. Çalışma ve konser salonu sıkıntısını maalesef had düzeyde yaşamaya mahkum edilen başkentimizde, derneğimize bu güzel salonda konser verme olanağı tanıyan Ankara Üniversitesi'nin sanatsever ve saygıdeğer yöneticileri, Rektör Profesör Doktor Erkan İbiş, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sibel Özkan ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Abdülkadir Gürer'e şahsım ve her bir topluluk üyesi arkadaşım adına şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca farklı ve güzel sunumlarıyla konserlerimize değer katan Genel Sekreterimiz Sayın Faruk Cenap Erdoğan'a, yönetim ve denetim kurullarında birlikte çalıştığım arkadaşlarıma, özverili çalışmaları nedeniyle bütün hanende ve sazendelerimize ve son olarak bizleri onurlandırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. on dört Haziran akşamı bu salonda derneğimizin Türk Halk Müziği Topluluğu'nun Karadeniz Kıyı Türküleri konserinde bir kez daha buluşmayı umut ederek hepinize eğlenceli bir akşam diliyorum efendim.
Bu akşam sunacağımız fasıl eskimeyen hüzzam şarkılardan hazırlandı. Önce saz sanatçılarımızdan Tamburi Büyük Osman Bey'in peşrevini dinleyeceğiz. Ardından ilk olarak Klarnet İbrahim Efendi'nin şarkısı yer alıyor. Sana ben saffeti kalbimle perestiş ederim. Seni ömrüm, seni ruhum gibi pek çok severim. Ve Musa Süreyya Bey'in şarkısı. Sen sanki baharın gülüsün, şen çiçeğimsin. Sen her gece rüyama giren göz bebeğimsin. Yine Klarnet İbrahim Efendi'nin şarkısı. Zamanı var ki her bezmi manarsın, beni bir gün olur elbet ararsın. Faslın son şarkısı Şeyh Ethem Efendi'nin. Bahar oldu beyim evde durulmaz, bu mevsimde çemenzare doyulmaz. Bu akşam terennüm edeceğimiz bütün şarkıları her zaman olduğu gibi yine onun yorum gücü ve ulaşılmaz musiki zevkiyle bezenmiş olarak sunacak topluluğumuz ve solistlerimiz. Alkışlarınız değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul için.
Kalbin ateşi gül bahçesidir sevgilinin. Yanmadan gonca kızarır mı? Ateşe atılmadan pişilir mi? Cehennem kurulur sevda yanığı tenlere, nar gibi ateşlerin ortasında gül devşirir bestekar. Bir gören bir dem unutmaz sen gibi bir mehveşi, gönlümün yıllar da geçse sönmez asla ateşi. Ali İçinger'in bu evk şarkısını Kahraman Özlü'nün tambur taksiminden sonra solistimiz Yasemin Özlü seslendirecek.
Bir Bir dem unutmaz. Sen gibi bir mehveşi. Gönlümü yıllarda geçse sönmez asla ateşi. Gönlümü yıllarda geçse sönmez asla ateşi. Can yakan ruhsarının hiç bir güzel de yok eşi.